Geliyoruz. Başkanım herkes aracıyla geldi. Siz sağlıklı bir şekilde yürüyerek gelmeyi tercih ettiniz. Ara, aracım yok ki. yok mu? Eee ne karar çıkar? Ne diyorsunuz? Tamam. Tamam. Yani tamam çıkar. Oylama olur mu içeride? Olması lazım. Öyle mi? Evet. Efendim, ee, <laughs> e, Basit bir dinleme, oynamaya da gerek yok olduğunu işaret ediyor Abdullah Güler. Siz de böyle düşünüyor musunuz? bu bir dinleme olacak. Oylamaya gerek yoktu ama. el madem evet. adaya gideceğiz. Bir karar alınacak. Bir oylama yaparız ama nitelikli çoğunluk aranmaz. Efendim CHP... Bir kanun teklifi değil, bir şey değil. olmuş. Bunu defalarca izah ettik. Cumhuriyet Halk Partisi kendi takdirleri. Biz katılmalarını isteriz tabii. Ki. Oy birliğiyle karar alınmasını arz ederiz. Yani, Türkiye'nin en köklü partisi. 50 yarım asırlık bir problemin çözümünde Cumhuriyet Halk Partisi'nin katkıları önemli bizim için. Sen, söyleyeceğim. Ama olmazsa da gidilecek herhalde değil mi? Yani elbette gidersiniz. Biz gideriz. Bu hafta sonu olabilir mi efendim? Yakın Bilmiyorum, bir tarih mi? işaret edeceksiniz. Konuşalım edersiniz. bakalım başkanla. Biz, biz gidiyoruz demekle gidilmez. Bunun bir izni var. Bir de bakanlığa bildirilecek. Bakanlıktan gidecek milletvekilleri için izin alınacak. E bu da en 5 beş milletvekili olur. Tahminini söylüyorum. Her partiden bir milletvekili. E, bunu söyleyebilirim. Milliyetçi Hareket Partisi adına ben gideceğim. Bunu biliyordunuz herhalde <laughs> <arkadaşlar>. zaten. <laughs> evet. Gülüşten alalım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bilmiyorum AK Parti bilmiyorum ama tahmin. Sen başkan olduğunu yapabiliyor musunuz? Yapılmalı. Yapılmalı. Mesela ciddi bir iştir. Oylama yapılmalıdır açık oylama yapılmalıdır. Yani gizli oylama yapmak gerek yok. Dediğim gibi nisap meselesi de nizah ettik. Yani basit çoğunluk yeterli. Peki teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.